Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size bir e, şey şövalye Doug almaya göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi burada bu şekilde on altına alabiliyordunuz bir sürü teklif. Bunu e, bu şekilde bir on on beş kere yaparak şövalye Doug kostümünü alabilirsiniz. Hemen biz de alalım. Şövalye Doug kostümü. Şimdi seç dedim. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi buraya yeni bir teklif gelecek galiba. Ee, gelmedi. Ne de olsa çok şey yaptım. Çok fazla alım satım yaptım. O yüzden yenilenmedi. Şimdi yeni bir kostüm alayım gelmişken. Sizlerle beraber Mortis'e kostüm alalım. Bu değil ya. Hangisini alayım? En nefret ettiğim kostümü. Serseri Mortis'i alalım. Ve Serseri Mortis'i de aldık. Şimdi seçelim. Bakalım. Başka hangi karakteri alalım? Ee, bir tane de Jessie mi alayım? Yok. Tara Pam var. Başka Squeak, Squeak. Ey, midem bulandı. Aa, buna mecha kostüm eklenmiş. Shade var. Neyse arkadaşlar, sonra şey yaparız. Serseri Mortis bu şekilde. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde Şövalye Doug alabilirsiniz. Şimdi Şövalye Doug almışken bir kere de maç atalım Doug'la. Doug'ımız, benim Doug'ım nerede? Burada. Çok iyi gözüküyor ya. Saf altın Doug da var. Ama bu süreli galiba. Bu daha iyi duruyor. Ve bunun şerefine on bir seviye yaptım. Sonra beş bin şeyim olduğunda hiper de alacağım. Neden bilmiyorum. Doug'u çok sevdim. Bir elmas. Evet, çok sinir bozucu şu an. Ama şövalye Doug aldık en azından. Şimdi tek hesaplaşmaya girip bir göstereyim. Doug'la bu arada en güzel haritalardan biri giden. Şöyle bir tık sesini kısayım.
Ya direkt ortaya gideceksiniz. Çünkü orada şey oluyor. Alan vurduğumuz için ve fazla vurduğumuz için. Aa, o da şövalye daha kalmış. Hayır. O bizden önce ateş ettiği için o aldı. Neyse, bir daha tekrar oynaya basalım. Hava kim ya? Ya şu üste gideceğim ya da yana gideceğim. Eğer Mortis oraya gitmezse ben oraya gideceğim. Evet, Mortis oraya gidecekti. Beni görünce geç kaçtı. Kenji. Kenji bize bulaşmaz ya. Ama Mortis kaçıyor sürekli. Hayır ya. Ne kadar sinir bozuyor. Neyse arkadaşlar. Bu şekilde Şövalye Doug'ı denemiş olduk. Bu şekildeydi arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar, görüşmek üzere. Bir sonraki videoda görüşürüz.